Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere GTA San Andreas'e şarkı atmayı öğreteceğim. Yani radyodan dinleyebileceksiniz. Bilgisayarım, belgeler, GTA San Andreas User Files ve User Tracks'a giriyoruz. Ben bu Ankara'nın bağlarını attım. İşte gördüğünüz gibi. Kapatın. Oyuna girin. Oyuna girdiğinizde oyun ayarları deyin. Ses ayarları, User Track Options ve Scan User Tracks. Burada bekleyin, kendisi bitirecektir. Dışarı. Sonra radyomuzu açalım. Ben de kullanıcı radyo, sizde User Tracks yazar.
Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum.
Radyoda şarkı buraya kadar gelmiş.
Ankara'nın bağları da büklüm
Radyoyu değiştirdim. Geri açtım.
Hayda!
Gördüğünüz gibi işlemimiz tamamdır. Herkese iyi format.